Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Undercards'da yeni bir kutu açılım videosu yapacağız. ASMR başlangıç için önemli değil.
55 tane kutu açılım.
Undertale'dan başlayalım.
Hangisinden başlamak istersin Kaan?
Undertale. Deltarune. Pardon, Undertale.
Bir sen bir ben. Go. Retardlar. Baş. Sıra.
Biraz sesin geliyor.
Baş sıra bende.
Not Stonks.
Not Stonks.
Stonks.
Stonks. Ne yapıyor bu? Stonks. Çok Stonks.
Çok Stonks.
Okey, biliyorum bunu.
Geç. Ne böyle oldu? Heh. Not Stonks Kaan. Şansına sokayım.
Astigmat.
Yine iyi çıkardı. Ben de iyi çıkarmak istiyorum.
Ağla. Asgore falan. Stonks. <laughs>
<laughs> Of!
Aa! Oh!
Of! Stonks!
Kanka %2 bir tane daha şey çıkmadı. Bende var o kart.
Stonks!
Bende var o kart. Mükemmel bir kart o.
Sıra sende. <laughs> Yine Stonks görüyorum ben.
Stonks.
Multishot. Bak.
Hadi Random Justice.
Stonks bu arada. Sıra bende.
Deltarune eğlenceli oldu. Chris avına çıktık da. <laughs>
Not Stonks. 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 Tebrik ederim Kaan. Bana ne güzel kartlar çıkarıyorsun öyle. <laughs> Bu arada en son videoda 13 aldık, şimdi 29.
Bir
Kaan'ı oyuna başlattım.
tane 20 lirayı.
Eagle of Stonks. <laughs> Astigmatism Stonks.
3'ten fazladır.
Yuh!
<laughs>
Oha! <laughs> Hyper Gunner çıkar deli.
Stonks.
Stonks.
Drink water.
Ve ben de. Hadi ben de istiyorum ya.
Repent değil miydi?
Stonks.
Noel çok iyi.
Evet, çok basit bir şey gibi söyledim ve en son pekte bok gibi çıktı.
Deal one damage to all enemy monsters. Ya kanka bunu şeyle kombolarsın. Kartı hatırlıyor musun?
Ha. Sonra direkt clear.
Bütün tahtayı temizler.
Şimdi Spade King alacağım.
Dust.
Yet.
Yetecek.
Kanka asla.
800'üm zaten var. Artı 1600.
İşte 800 lira.
Yetecek Kaan, mal mısın? O kadar şey çıktı ki.
Ha doğru. O
Disenchant auto değil.
eğer ben genelde ondan
Ben yapıyorum. Çok lazım. Hemen yolda. Şu an cool. Tonks. Ben bana yapmayacağım.
Baban kalsın ya. Banbanla Shambling mesela oldu.
<laughs> Tam yetiyor. <laughs> Tam 1600 olmuş.
Daha var bu arada.
Daha var da yapmayacağım.
Nerede olacak?
<laughs> Diyorum. Boom. Boom. Easy.
Ben 1600 dust'ımı Suzu'ya harcadım ve mal gibi hissediyorum.
Evet doğru. Kendisi mal olmakta. Mı DT oynuyor? Tonks.
Determination is broken.
Aynen
Adam 30 LV kaybetti.
değiştirdiler ya.
Abi şey diyeceğim, Lamp'ten Fizz çıkması yüzde kaç? Beyaz. Düşünsene Spade King geliyor.
Fate geldi.
<laughs>
Speed King adam doldurursa GG oyun.
Sen de doldur.
Ben doldururum.
Sonra Scarfman suratını bak.
Ha.
Neden olabilir? Evet, düşünür müsün?
İşte bu yüzden Asriel.
Orada
Asriel. Çek mi tur?
ne yapman gerektiğini biliyorum. Ben çıkayım.
Değil.
Kanka 10 ama.
Abi. Hyper Gunner bizi.
Abi şaka mısın?
Abi.
Yani şey Dark Entry atıp adama vuruyor.
Yoksa Dark Entry support adamın kendi veriyor, kendi.
Sonunda mı başında mı?
Charge atarsa Devil. Stonks.
Club Chaos atıyorsun. Eren biliyorsun Chaos at. Her veremiyor değil mi? Bir tane koyarsan.
Hiçbir işe yaramayacak.
Ben yok kanka, birbirlerine kendi veriyorlar. Bence sonraki tur
Lan şaka mısın? Ne işime yarayacak? Abi.
her şeyini. İyi kart ya harbiden.
Bayağı bizim için.
Artık tahtayı temizlemene yardımcı olabilecek. Aa doğru.
Şey aldım mı bu arada? Right.
Will to fight.
Gayet iyi, çok iyi bir kart.
Hatırlamıyorum. Sen eklemişsindir ama. Ha, benim almak istediğim bir tane kart var.
Kart yeri bitiyor diye almamış oldum.
Bak. Ne?
Kart yerinden
Peace.
vur. Eline kart ekliyor.
Abi.
Şuna sen.
Şuraya yaklaş.
Oldu mu?
Kesilecek.
No.
Fuck.
Ay. <laughs>
Cidden fuck yani.
Abi, unlock 100 gerçekten.
Umayvamu.
Yapsana. Sensi yap Jewel Club Chaos.
Ciddi misin? Yapmalı mıyım? Yolda böyle kart seçtiriyorum ben.
Club Chaos. Club Chaos.
Sonra işte o da ben yazarım şuraya. Aynen, editingde şuralara kartları koy.
Boş ver Club. Chaos'u yazma da senin yok. İyi. <laughs> Ben şimdi kestim. Ben Jewel'ı çok seviyorum. Ya adamı hayvan gibi kaklıyorsun ya da kendini.
Kendimi kaklıyorum ben. Neyse neyse, 7-7 kart oğlum. Abi çok
Abi elinde oldu yine. Hadi gitti.
yok. Kullansam sıçabiliriz.
Bence Muffet şey. Hayır şeyle.
Yavada alamadım. Oo.
Kaç yiyecek lan? 15.
Çok yiyecek.
15 yedi. Ve bir şey diyeyim mi?
Stonks.
Bu tur şey yaparsa
Hayır. Determination olarak.
kazanırsın diyorum.
Ha doğru. Paslarsa kazanırım.
Uf.
Kimsin? Ne yapmam lazım?
Oğlum Heady ve Dark Entry ile adama vur. Sonra Jewel ve Thrash. Sur verdi. Tam zamanda verdi.
Easy. Ben bu videodan bu kadar yeter.
Yeter. Kanser olduğumuza göre Deltarune.
İyi günler.